Selamun aleyküm. Ben Hamit. YouTube kanalına ilk defa video atacağım. Şu anda Trabzon'dan Aşkale'ye doğru gidiyoruz. Yolumuz ve şartlarımız biraz ağır. Aracımız Scania R450. Daha ne diyebilirim? Yani işte görüyorsunuz, gittiğimiz yol böyle bir yol. Biraz zorlu bir yol. Koşulları ağır bir yol. Bakalım, gidiyoruz işte, kısmetse Aşkale'ye kadar böyle gideceğiz. İlk defa da YouTube'a video atıyorum. Böyle bir video. Daha önceki videolarım var ama öyle sadece işte müzik üzerine. Kimseyle yani böyle daha önce hiç denememiştim. İlk defa böyle bir deneme yapacağım. İnşallah tutar. Böyle dağların, taşların arasından gideceğiz böyle. Ama yolumuz ağır yani, gerçekten <laughs> yolumuz ağır biraz.